Merhabalar, ben EnBaba ve bu videoda size bir küçük arkeoloji etkinliği anlatacağım. Sabahleyin çıktık yola, hafta sonu Validebağ Korusu'na gittik. İstanbul'un Anadolu yakasındaki kalan son korulardan biri. Burada bugün Emel bir etkinliğe katılacak. Etkinlik arkeoloji ile ilgili, çok değişik bir etkinlik olduğu için size bunu anlatmak istedim. Ayrıca da tavsiye ediyorum, önden onu söyleyeyim. Bir şeyler bulacağız değil mi? Basmıyorum, basmıyorum, tamam basmıyorum. Peki bulduktan sonra kazacağız mı acaba? Aha. Gördüğünüz gibi önceden bir hazırlık yapılmış. Şimdi arkeolog Yeliz Çetindağ gelen diğer arkadaşlarla birlikte hep birlikte oturdular, birbirlerini tanımaya başladılar. Yaş grubu 5,5'tan başlıyor. 5,5, 6, 7, 8, 12'ye kadar çıkıyormuş ama genellikle aynı yaş grubunu almaya çalışıyorum dedi Yeliz. Onlarla birlikte ilk başta oturuyorlar. Nerede olduklarını, kaç yaşında olduklarını, kimin neden hoşlandıklarını, bugün neler yapacaklarını anlatıyorlar. Bir masalla başlıyor aslında bütün hikaye. O masal dinledikten sonra da işte böyle kazı alanına gidiyorlar. Önceden hazırlanmış bu kazı alanında daha önceden tabii ki saklanmış küçük parçalar var. Arkeolojiye ilk adımlar olduğu için onların bulmasını istiyor. Ve tabii ki kullanacağı küçük el aletlerinde tanıtıyor. Küçük küçük hareketlerle nasıl kazım yapılması gerektiğini, nasıl sabırlı olmamız gerektiğini, bulunca nasıl davranmamız gerektiğini küçük arkadaşlara anlatmaya çalışıyor. Emel puzzle çok seviyor bu arada. Emel puzzle'ı çok sevdiği için bulduğu bu parçaları birleştirmek, gördüğünüz gibi parçaları tek tek buluyorlar. Üzerlerinde numaraları var. Numaralara dikkat edip etmemeleri önemli değil ama normalde bir şey bulunduğu zaman onları numaralandırmak tabii ki önemli. Onları yavaş yavaş buldukça birleştirmeye çalışıyorlar. Yeliz onlara yardımcı oldu. Burada güzel taraf şu, biz veliler, ebeveynler katılmak zorunda değiliz. Ben videoyu çekmek için tabii yakında çekmeye çalıştım ama yanında olmak zorunda değiliz. İşte tek tek orada küçük küçük renklerine göre, kullanılan malzemeye göre ayırdılar. Nasıl birleştiğini görüyorsunuz. Ve bu çok hoşlarına gitti. Dışarıda olmak, doğada olmak, açık havada olmak, bir kazı yapmak, bir şeyler bulmak, onları birleştirmek, arkeolojinin ne olduğunu anlamaları için ilk adım için bence harikaydı. Sonunda da onları gezdirmeden önce de küçük bir sertifikayla bugün buraya katıldıklarını hatırlamaları için böyle bir sertifika hazırlamış Yeliz. Biz çok beğendik. Kültür Bavulu'nu Instagram adresini ben hepsini alta yazacağım. Eğer arkeolojiyle ilgileniyorsanız, çocuğunuzun dışarıda olmasını istiyorsanız öneririm. Mutlaka bir kontrol edin.